Evet canlarım, sorularımızla devam ediyoruz. Bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişmedeydik. Bakıyoruz hemen birinci sorudan. Aşağıda planaryanın rejenerasyonla üremesi gösterilmiştir. Başka neydi rejenerasyonla üreyen? Deniz yıldızı vardı değil mi? Peki bu üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi rejenerasyonla üreme dediğimiz neyin çeşidiydi? Eşeyli üremenin mi, eşeysiz üremenin mi? Şimdi rejenerasyonla üreme ne? Eşeysiz üreme. Şimdi özelliklere bakıyoruz. Bu üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Eşeyli üremedir. Hayır, eşeysiz üremedir. Yavru canlılar ana canlıdan daha gelişmiş yapıya sahiptir. Kesinlikle hayır, birebir aynısı farkındaysanız. Şu benim için ana canlı. Bunlarda oluşan yeni yavrular, iki tane planarya. Bunlar ana canlıdan daha gelişmiş yapıya sahip mi? Değiller. Yavru canlıların kalıtsal yapısı ana canlı ile aynıdır. Dursun. Mayoz bölünme ile gerçekleşir. Mayoz bölünme miydi? Mitoz bölünme miydi? O zaman bu da gitti. Cevabımız C oldu. Ana canlıyla kalıtsal yapısı aynıydı. Yani kalıtsal çeşitlilik gözlenmezdi. Ama eşeyli üremede ne vardı? Kalıtsal çeşitlilik vardı. Evet, ikinci soruya bakalım. Aşağıda verilen rejenerasyon örneklerinden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi ben size demiştim ki rejenerasyonla e, rejenerasyonun ne olduğunu anlattım. Bir de rejenerasyonla üremenin ne olduğunu anlattım. Mesela dedim ki kesilen derinin zamanla iyileşmesi ya da kırılan kolun tekrardan, işte bunlar ne dedim? Rejenerasyondur. Ama bunlar bir üreme değildir demiştim. O zaman bu bir üreme değildir. Kertenkelenin kopan kuyruğunun tamamlanması. Buna da dedim ki bir üreme değildir. Çünkü şimdi bundan iki tane mi oluşmuş yoksa aynı olan kertenkele mi kuyruğunu onarmış? Bu da bir rejenerasyon örneği, üreme değildir. Karaciğerin bir bölümü kesildiğinde kendini tamamlaması aynı nasıl kertenkelenin kuyruğu gibi. İki tane yeni karaciğer oluşmuyor. Elimde var olan karaciğer kendini e, yeniliyor. O zaman bu da bir üreme değildir. Kesilen deniz yıldızının parçalarının kendini tamamlaması. Bak şimdi. Ne yapmış? Deniz yıldızından iki tane parça kesmiş ve bu parçalar kendini tamamlayıp bir, iki, iki tane yeni deniz yıldızı oluşturmuş. O zaman bu rejenerasyonla üremedir. Diğerleri rejenerasyon örneği, deniz yıldızı ise rejenerasyonla üreme örneğidir. Üçüncü soruya bakıyoruz.
Aşağıda verilen canlılardan hangisinde rejenerasyonla üreme yoktur diyor. Şimdi deniz yıldızı ve planarya rejenerasyonla üremenin örneği olduğunu videolarda da söyledim. Bir önceki test kitabında da söyledim. O zaman deniz yıldızı ve planaryayı direkt eliyorum. Toprak solucanı ve kertenkele. Şimdi kertenkelenin kopan kuyruğunun kendini tamamlaması bir rejenerasyondur. Değil mi? Rejenerasyon. Ama bana soruda ne diyor? Rejenerasyonla üreme yoktur diyor. Şimdi evet, kertenkele bir rejenerasyon örneği ama üreme mi? Değildir. Peki toprak solucanı. Toprak solucanı herhangi bir yerinden sen bu solucanı kestiğinde, diyelim ki şuradan kestin. Ne oluyor biliyor musun? Bu toprak solucanın bir baş kısmı kaldı, bir kuyruk kısmı kaldı. Şimdi bu kısım baş kısmı kendini tamamladı, bir tane kuyruk oluşturdu. Kuyruk kısmı da kendini başla tamamladı. Kısacası sonucunda iki tane toprak solucanı oldu mu? Bu bir üreme mi? Üreme. Ama kertenkelenin kuyruğunun kopması bir rejenerasyon örneğidir. Üreme değildir. Dördüncü soru. Aşağıda bir bitkinin üreme şekli gösterilmiştir. Bir bitki var. Bitkinin dalı alınıp toprağa dikiliyor. Yeni bir bitki oluşuyor. Bu üreme şekliyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi hangisi yanlışmış. Ana bitkinin kalıtsal özelliğinin kopyası oluşmuştur. Bu eşeysiz üreme mi? Eşeysiz üremede ana bitkinin kalıtsal özelliğinin birebir aynısı olmaz mıydı? O zaman bu ifade doğru bir ifadedir. Rejenerasyonla üremedir. Bu zaten rejenerasyonla üreme değil, bunu biliyorsunuz. Sadece bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşididir. Aynen öyledir. Farklı bitkilerin yaprak ve gövdelerinden alınan parçalarda aynı üreme gerçekleşebilir. Evet, gerçekleşebilirdi. Dal, kök, e, yaprak alıp ekersen toprağa aynı bitkiden oluşuyordu. Peki bu bir rejenerasyonla üreme mi? Bu bir rejenerasyonla üreme değildir. O yüzden cevabın ne olacak? Cevabın Bursa olacak. Devam edelim. Birinci soru. Bir hidranın üreme şekli aşağıda gösterilmiştir diyor. Neymiş bu canlı? Hidraymış. Bu üreme şekli aşağıdakilerden hangisine aittir diyor. Şimdi eşeyli üreme zaten değil, bunu biliyorsunuz. Bölünerek üreme amip, öglena, paramesyum gibi canlılarda vardı. O zaman bu da değil. Vejetatif üreme dediğim genellikle gül, patates gibi bitkilerde vardı. O zaman bu da değil. Ne olmuş? Çıkıntı var ve o çıkıntıdan olmuş. O zaman bu ne olacak? Tomurcuklanarak üreme. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eşeysiz üremede sperm ve yumurta görev almaz. Evet, eşeysiz üremede ne olurdu? Sperm ve yumurta görev almazdı. Nerede görev alırlardı?
Eşeyli üremede. O zaman bu doğru. Bölünerek üremede canlının vücudunda çıkıntılar oluşur. Bölünerek üremede mi canlının vücudunda çıkıntılar oluşurdu yoksa başka bir şeyde mi? Bu bir dursun. Tomurcuklanarak üreyen canlılar koloni oluşturabilir. Evet, tomurcuklanarak üreyenler mesela hidra bir koloni oluşturabilir mi? Kesinlikle oluşturabilir. Eşeysiz üremede ana canlı ile yeni canlılar aynı kalıtsal özelliğe sahiptir. Evet, eşeyli üremede aynı kalıtsal özelliğe sahip değildi. Eşeysiz üremede aynı kalıtsal özelliğe sahipti. Bu da doğru. Ama B'ye baktığında bölünerek üremede canlının vücudunda çıkıntılar oluşur. Hayır. Kesinlikle çıkıntılar oluşmaz. Üçüncü soru. Maya hücrelerinin üremesi aşağıdaki gibidir. Bu üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sondan başlayalım. Maya hücrelerinde eşeysiz üreme görülür. Doğru. Bira mayasından bahsetmiştik bir önceki videoda hatırlarsanız. Eşeysiz üreme. Yavru hücreler ana canlıya yapışık olarak kalabileceği gibi ana canlıdan ayrılarak da yaşayabilir. Kesinlikle doğru. Oluşan yavru hücreler kalıtsal olarak ana canlı ile aynıdır. Evet, kalıtsal olarak ana canlı ile aynıdır. Neden? Çünkü bu bir eşeysiz üremedir. A şıkkına baktığımızda maya hücreleri bölünerek çoğalmıştır. Bölünerek çoğalanlar amip, öglena, paramesyum ve bazı bakteriler değil miydi? Peki maya hücreleri bölünerek mi çoğalırdı? Hayır. O zaman bana neyi soruyordu? Yanlış ifadeyi soruyordu. Cevabımız Adana oldu. Dördüncü soru. Bir öğrenci parktaki havuzdan bir şişeye su dolduruyor. Bu şişeden aldığı bir damla suyu mikroskopta incelediğinde şekildeki görüntüyü gözlemliyor. Daha sonra şişenin içerisine bir miktar kurumuş yaprak ve saman otu ekliyor. Bu şişeyi bir hafta boyunca oda sıcaklığında ve aydınlık ortamda bekletiyor. Bir haftanın sonunda aynı şişeden bir damla su alarak mikroskopta tekrar incelediğinde şekildeki görüntüyü gözlemliyor. Şimdi normalde görüntü zaten çok net değil, kitapta da çok belirgin değil. Ama baktığında şu ortada sadece bir şey var, bir tane. Daha sonraki görüntüye baktığımda şöyle göstereyim. Birden fazla aslında bir şeyler gözüküyor görüntüde. Zaten çok net değil kitapta da. Sonra devam edelim. Diyor ki buna göre şişenin içerisindeki suyun içeriğinin değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Şişedeki canlıda eşeyli üreme görülmüştür. Şimdi şişedeki canlıda eşeyli üreme görülmemiş, aksine eşeysiz üreme görülmüş. O yüzden bu yanlıştır. Eklenen yaprak ve saman suyun daha da kirlenmesi içindir. Şimdi buradaki amaç eklenen bu yaprakla samanın amacı sizce suyu kirletmek mi? Yoksa üremenin olup olmadığını, eşeysiz üremenin olup olmadığını göstermek mi? O zaman bu da gitti. Canlılar bölünerek üremiştir. Şişedeki canlı kendi besinini kendisi üretmiştir. Şimdi şişedeki canlının kendi besinini kendisi üretmesi için üretici olması gerekir. Yani yeşil bitki olması gerekir. Güneş ışığını kullanması gerekir değil mi? E burada böyle bir durum söz konusu değil. O zaman bu da gitti. Bölünerek üremişse burada ne vardı? Havuzdan almıştı. Bölünerek üreyenler amip, öglena, paramesyum ve bazı bakteri türleri değil mi? Peki burada onun varlığından söz edebilir miyim? Kesinlikle söz edebilirim. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Aşağıda tek hücreli canlının üremesi gösterilmiştir. Bu üreme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu nasıl üreme? Eşeysiz üreme. Bana yanlışı soruyor. O zaman eşeysiz üremedir, doğru mu? Doğrudur. Ana canlı ile yavru canlıların kalıtsal özellikleri aynıdır. Eşeysiz üremede evet aynısıydı. O zaman bu da doğru. Bölünerek üremedir. Bu bir amip değil mi? Amip nasıl ürer? Yukarıda da yazdım. Bölünerek ürerdi. O zaman bu da doğru. Yavru canlılar da hemen çoğalır. Şimdi bölünerek üreme olması için dedim ki ben o canlının belli bir büyüklüğe ulaşması gerekir. Yani yavru canlı hemen bölünerek üreyemez. Belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra üreyebilir. O zaman A şıkkı yanlıştır. Evet kuzucuklarım, bu videoyu izledikten sonra bana mutlaka dönüt veriyorsunuz. Anlayıp anlamadığınıza dair iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.